Evet, hoş geldiniz. Bugün tekrardan Ink Game oynayacağız. Ama bu sefer oyunumu ChatGPT yönetecek. Evet, ChatGPT nerede diyeceksiniz. Hemen burada. Bugün ChatGPT'ye soracağım ve bana cevaplar verecek. Mesela örnek veriyorum. Çatal mı alayım yoksa şişe mi alayım sorusuna Light Sword'la. Ya çatal diyecek ya şişe diyecek. O zaman biz şimdiden başlayalım. Hemen şöyle ChatGPT'ye hemen biz soralım. Evet, hemen gözünüzün önünde soruyorum. Oyun modu seçiyoruz ilk başta. Bakalım ne seçecek. <laughs> Hayır ya. Abi hardcore dedi. Tamam, hardcore, tamam. Tamam. Hardcore serverda şimdi kazanmaya çalışacağız. Hayır, seçme seçme seçme. Hardcore'dan devam. Bugün ne yapıyoruz? Hardcore serverda oynayacağız. Sonra da şişe mi çatal mı bunları soracağım. O zaman hazırsanız biz oyuna geçelim. Sıkıntı şu ki hardcore serverda çok güçlü insanlar var. Şimdi bize hemen şöyle sunucu yerlerinden bakın. Hardcore'a basıyorum. Hardcore'a bastım. Bakın ben kurgu yapmam. Hardcore server'ı oradan seçtim. Abi umarım kazanırız diyorum. Bakın anlayın yani, görüyorsunuz bir sürü şeyler var. Hatta şurayı göstereyim. Bakın burada hiç hardcore yok artık. Çünkü hardcore server, yani hardcore server değil. Abi full şey var ya. 136 bin bak, 360 var bir tane. 366, 351. Umarım kazanırız. Rebel yapmazsak büyük ihtimalle isyan çıkartırlar ama. Hadi bismillah biz oyuna geçelim. Hadi oyuna geçelim diyelim. Bir dakika, ben buna bir şey demeyi unuttum. Biz güçleri seçecektik bir de. Değil mi? Tamam, ben hemen bunu güçleri hemen seçtim. Evet, hemen söyledim ve buradan Trickster dedi. Abi tüm güçlerimi söyledim. Trickster dedi. O zaman Trickster hemen oyun başlamadan. Hayır. Abi ya. Neyse bir şey olmaz. Bugün de şeyle oynayalım. Medik oynayalım. Bak tam seçecektim. Ama neyse ben hemen hızlıca yeni bir tura geçeyim. Arkadaşlar bir tane daha seçtirteceğim çünkü yeni bir tura geçiyoruz. Şimdi şöyle gözünüz önünde gene hardcore moda girdim. Bakın hardcore'a tıklandı gözüküyor zaten. Şimdi hemen oyun başlamadan bir tane daha seçtirdim. Bir tane daha seç, fark etmez. Bir daha Trickster seçebilirsin. Yazdım, bakayım ne seçecek.
Buldozer neydi ya? Aa, buldozer neydi? Ben bilmiyorum ki buldozeri. Ya bir tane daha seçsin, bir şey olmaz. Bir tane daha seç son. Çünkü bilmiyorum yani buldozeri hiç denemedim. Abi Super Strength aldık ya. Neyse tamam, Super Strength oynayalım. Super Strength push özelliğinde çok güzel bir şey yarar. Hemen şöyle telefonda. Hemen ben oyuna geçip geliyorum arkadaşlar. Oyunda da zaten seçtiğim gözükecek. Server'dan da hardcore olduğunu anlayabilirsiniz. Hatta şurayı da göstereyim. İşaretleri. Hazırsanız oyuna geçelim. Bugün tabii ki de gardiyan olmayacağız ve hazırsanız oyuna geçelim. 465 bin adam var. Birazcık zorlanacağız ve biz hızlıca gücümüzü seçelim. Power. Super Strength demişti. Hatta şöyle göstereyim. Sorun çıkmadan. Super Strength demişti. Super Strength'i görmüş olduğunuz üzere seçtim. Dur, Super Strength. Tamam. Şu an Super Strength seçili zaten. Bakalım ne gelecek. Evet, daha seçtiremem bakın hatta. Bakın daha seçemiyorum zaten. Lock oldu. Görüyorsunuz Super Strength. Bakayım bir dakika. Birini ittirmeyi deneyeceğim. Ya neyse. Abi hala korkuyorum burada ya. Super Strength'in özelliği de ittirdiğimiz kişiyi 3 katında ittiriyor. Örnek veriyorum. Gördünüz, oradan ta en sonuna kadar götürüyor. Ve 2 mod kaldı diğer güçlere göre. Galiba. Yani normal. Burada bulunduğunuz an eleniyorsunuz. Bak gördünüz zaten. O yüzden dikkatli olmaya çalışacağım. Yani kuşun ittirme süresi 2x artacak bu gücü kullandığımızda. Eskiden 3x'ti. Eskiden 3x'miş. Ropopia'dan öğrendim. Tamam, bir dakika. Bak benle uğraş. Hayır. Yapma dostum, yapma dostum. Dost. Kimse eğlenmek istemiyor burada. Oo, şansıma bak. Gel kapı, gel buraya. Abi en son eğlenmek istemiyorum ya. Hayır. Hayır. Aa. Gördünüz mü, adam elendi. Abi çok sıkıntılı oyundayız şu anda.
Ben burada dans ediyorum. Diğer videoda gördüm. Oyunun sesi aşırı fazlaymış. Bunun için birazcık kıstım. Evet. Şimdi hardcore modda tek bildiğim, genelde full rebel verirler ve çok güçlü insanlar olur. Diğer bildiğim şey yeşil ışık, kırmızı ışıklar tek de yeniliyoruz. Bu yüzden diğer oyunları hiç bilmiyorum. O yüzden gene dikkatli olmaya çalışıyorum. Ha, bir de bildiğim bir şey var. Hani normal oyun modunda Dalgona'da bir hata yaptığınızda şey oluyor ya. Bir tane hata yapıyorsun. Tamam. Bir tane daha yapıyorsun, son şansın oluyor. Ama burada bir tane hata yapınca bir kere daha yanlış yaparsan kaybediyorsun. İşte en büyük sıkıntılardan biri de bu. Hele ki Monaliza gelirse işte o zaman patlar. Hemen şöyle yerimizi alalım biz. Yani Dalgona'da normalde bir hata yaptığımızda bir şey olmaz. İkinci hatada son uyarını ver. Üçüncü hatada patlatırız oyunu, yani kaybederiz. Ama burada ise bir hata yaptık mı? İkinci hatada kaybettik. Evet. Geldik. Şekil tahmin yapıyorum. Yıldız. Yıldız. Ya şemsiye ya yıldız. Bak ikisinden biri ama yıldız diyorum bu sefer. Yes! Tamam. Şekilleri doğru tahmin ediyorum. Tamam. Bakayım Monez'e gelen var mı? <gasps> Aa, lol alright yazan var ya önündeki, o onda var. Burada normalden daha çok dikkatli oynamam lazım. Bakın hatta gördünüz mü? Son şans yazıyor. Adamın son şansı. Abi çok merak ettim. Acaba adam yapacak mı? Nereye geldi? Bak oluyor. Görek yapıyor mu ya? Son şansım az önce zaten size örneğini gösterdim. Bir hata yaptık, bir şans kaldı. Ama normalde bir hata yaptık. Tamam, iki yaptık. Son uyarı yedik. Burada bir hata yapınca ikinci hatada gidiyorsunuz. Ama normalde üç. Lan adam yapacak mı sevgili? Aa, yaptı lan. Harbiden yaptı. Ya. Ya. Adam büyük ihtimalle bana tenkit ama ben onu ittirmeye çalıştım. İşte bu da hayatın gerçekliği. Bir şey diyeyim mi? Burada birini ittirirsem çok iyi. Dur bekle.
Aha, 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 oo. Tamam, şimdi tek amacım şu an. Aldım mı lan? Alamadım. Tamam, ittirildim ama aldım. Şimdi dikkatli bir şekilde bakıyorum, saat kaç? 16.19. Yetiştirir miyim? 17.45'e yetişir gibi ama bilmiyorum. Neyse, şu oyunu bitirelim biz. Oğlum benim çok fightlaşmamam lazım. Benim bandajım yok. Doğru ya. Benim bandajım yok. Ben niye fightlaşıyorum? Ben kafam karıştı. Özür dilerim. Aa, adam bana bandaj verdi lan. Adam bana bandaj verdi. Kral ya. Evet, bu oyunu bitirdik. Sen mi bana bandaj verdin? For attack. Büyük ihtimal bu adam verdi ama neyse. Hemen ilk seferim. Yes be! Lan! Lan! Abi. Hayır ya. Abi şaka mısın? Kırmızı oldum. Abi tek istediğim, bak tek istediğim neydi lan? Tek istediğim Seeker olmak. Pardon, Hider olmak. Niye bana bunu yaptın oyun? Bug'a girdi oyuna. 10 aydır var. Diğer videoda göstermemiştim. Şimdi o zaman kaosu gösterelim. Video uzun da olsa bir tık yerleri keserim ya. Çok zor değil. Birini gördüm sanki. Kaçmışlar. Onu kaçtıysa 7, 6 kaç. Bir dakika. Aa! Birine vuruyorlar. Lan 2 eksik ne alaka? Lan! Lan! Hayır, ne yaptın? Abi! Kill alıyordum. Hayır. Dur. Abi ya. Yes, tamam tamam tamam. Hallettik. Why you not swap with me? Neden benimle değişmedin ha? Ha? Neden benimle değişmedin? Hayır, bana bandaj veren adam. Hayır ya. Lan öldürmeyin onu lan. Neyse ben öldürmeyeyim. Niye öldürmeyin dedim. Lan lan.
Öldü. Lan oğlum ben niye yerdeyim? Hadi. Hadi bir yakalayayım saldırı kazanırım. Özür dilerim bro. Özür dilerim. Arkadaşlar gardiyan öldürdüm ve mavi arkadaşımızı öldürdüm. Maalesef. Evet. Sonunda. Abi hardcore modda eğer Lights Out'u sayarsak 5. oyuna gelmiş olduk. Vay be. Hiç düşünmezdim ama hala bizi bekleyen canavarlar var. Sağda da bakıyorum ona zaten. Evet. O'ya bastılar ama umarım Jump Rope'da şöyle bir şey yoktur yani. Jump Rope'da umarım bir hatada direkt elenmiyoruzdur. Öyle bir şey varsa büyük ihtimalle var ama patlarız. Tamam, çok dikkatli oynayacağım. Şimdi bundan sonra zaten Rebellia'da devam yapacağız. Tamam. Ama şu an ChatGPT'ye soralım mı? Hemen soralım. Abi ben burada kaldım. Neyse ben şuna sorayım. İsyan mı devam mı seç. Beni zaten oraya teleportlar oyun. Yazdım. İsyan mı devam mı seç. Devam. Devam. Devam diyor. Tamam. O zaman ChatGPT'lik işim şu andır bitmiştir. Devam dedi. Şimdi burada en büyük sıkıntımız büyük ihtimalle bir hata yapmamda kaybedeceğim. Yüksek ihtimal öyledir yani. Çünkü Hide and Seek'te çok bir şey olmadı. Lights Out'ta da bir şey olmadı ama büyük ihtimalle burada öyle bir şey var. Tamam. Hadi geçelim. Bir dakika. Odaklanmam lazım. Bir dakika, herkes geçsin öyle gideceğim. Aha. Sanki biri aşağı düştü. Bekliyoruz. Abi ne? Aa yok yok, ayağa takıldı bak adam, bir şey olmuyormuş, tamam. Ben geçerim. Lag girmez inşallah. Tamam. Ne olur ne olmaz ben gene zıplayayım. Tamam. Evet, 5. oyunu da geçtik. Abi birazcık şımaracağım ama bir hareket yapacağım. Bir kereliğine. Tamam. Tamam. Nasıl o kadar hızlı tıkladım demeyin arkadaşlar. Ben burada iki ekran, iki yere, sol tarafa da tıklıyorum, sağ tarafa da tıklıyorum. Öyle tıklayınca tak tak diye bastığım için hemen şey yapmış oluyorum yani. O yüzden nasıl öyle tak tak hemen böyle tıkladın demeyin. Mobil olunca daha kolay oluyor Jump Rope bana göre. Şimdi bize devam demişti ChatGPT. O zaman devama bastım ben.
I ChatGPT control me. I say can't me. Dur şimdi adamlar <clears throat> umarım şey yapmazlar ya. Dur ben de mi sıkıntı yazdım? Ben de rebel veririm. Abi dur, adamlar beni targetlamasın. Hayır. Oy. Adamlara da yalan söyledim yani ama ne yapayım şimdi? Ama yani harbiden ne yapabilirim şimdi, bunlar varken ben nasıl şey diyeyim. Neyse ben bunu alayım. Ben bunu alayım. Dur. Ya. Ya lan. Neyse o bir dakika. İnşallah Rebel'de çok kötü bir şey yoktur. Abi siz gardiyanları eleyin. Aa, hayır ya. Yine tamam. Bir bandaj verebilir miyim? Tamam. Tamam. Böyle oynayacağım. Oyun kasabilir, kusura bakmayın. Bandaj. Tamam, girelim hemen. Aa, bir tane gardiyan var sadece. Hayır. Hayır! Evet, maalesef ChatGPT sağ olsun hardcore modu seçti. Hardcore modu seçmeseydi büyük ihtimalle kazanırdık. ChatGPT sağ olsun hardcore modu seçmeseydi kazanırdık belki de. Neyse, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.